Arkadaşlar selam. Bugün sizlere BİM'den almış olduğum Starkom marka şelale tütsülüğü tanıtımını yapmaya çalışacağım. İçinden bir tane altlık çıkıyor arkadaşlar. Şöyle ağaç deseni var üstünde, bir tane keçe gibi bir şey. Normalde kutusunun üstünde 10 tane diyor fakat bunun içinden 20 tane tütsü çıktı arkadaşlar. Herhalde fazla koydular. Bakın burada da 10 tane yazıyor. Fakat içinden 20 tane çıktı. Herhalde fazla koymuşlar. Ve son olarak tütsümüz, başka da bir şey yok. Tütsümüz bu şekilde tasarlanmış. Kahverengi olanı yakıyorum. Evet. Böyle mi koyuyoruz? Yok, tam tersi koyuyoruz değil mi? Evet. Bakalım. Biraz daha şöyle arkaya alayım. Güzel koku çıkmaya başladı. Tütsünün kokusu güzel. Burada gördüğünüz gibi tütsünün içinde bir delik var. Oradan hava alıyor. Altından duman çıkması için. Burada da aynı şekilde bir delik var. Dolayısıyla duman dışarı çıkamayacağı için mecburen alttan çıkıyor. Muhtemelen yoğunluğu da havadan ağır olduğu için başladı. Şu pencereyi bir kapatayım ben. Güzel bir görüntü oluşmaya başladı.
Yani ne kadar bunun fiyatı? Söylesene hayatım.
120.
120 lira. Yani 120 liraya eğlenceli görünüyor. Şöyle yakından göstereyim. Gayet güzel görünüyor. Kokusu da hoş. Alınabilir.